Minecraft Survivor'ın 18. bölümü olması gerek. Bu bölümde bir büyü masası yapacağım artık. Çünkü Nether'a bu setlerle gittiğim zaman beni dövüyorlar. Şunları al. Tamam. Beyza ilk bölümlerde buraya yaptığı şeker kamışları sayesinde bayağı bir şeker kamışımız oldu. Dur şimdi kitap. Kitap. Kağıt. Videosunu yapmayayım mı şimdi? Kitapta galiba deri lazımdı, göremedim. Deri. Deri yukarıda ben zaten biriktirdim. İlk bölümlerden beri de biriktiriyorum. Bunun nedeni de buydu. Kitaplık odası. Dur şimdi. Şuradaydı aldığımız ganimetler. Bir kazma var mı? Bir kazma yok. Kaç blok? 1, 2, 3, 4. Bir tane daha yükselteceğim. Tamam böyle. Çok da büyük olmasına gerek yok. Sadece büyü masası sığsın yeter. Dur şimdi. Koyun dışarı çıkmaya çalışma. Tamam ya, bu kadar yeter. Büyüklük. 5-6 blok ileri gideceğim. 2, 3. Şimdi şuradan kazacağım. Heh, tam tutturdum ha. Tamamdır. Bu arada hiç duvarları falan kaplamayacağım. Zerre umurumda değil. Sadece girip çıkabileceğim bir şey yapacağım, o kadar. İyi, tamamdır. Şunları koy koy koy. Koysana.
Bak. Ben yaptım merdiveni arkadaşlar. Yap kitap. Yapsana dayı kitabı. İyi, ne yapacağım şimdi? Kitaplık odun. Kitaplık odun ister. Ne ister? Odun ister. Odun yokmuş orada. Da. Oo, çok fazla bir şey istiyor. Kitap mı bitti? Yok. Bir tane daha kitaplık yapabilirim. Bir tane de kitabım artması lazım. Mecburiyetten. Obsidyen lazım. Bir üstü. Nereye attım lan ben obsidyenleri? Koyun açıp açıp durma sen de şu kapıyı. Gidip yukarıdan lapis alacağım. Bir kat daha var. Tüm lapisleri aldım. Elmasları geri koydum. Bu bölümler envanterim biraz karışık olacak. Maksimum level 41. Kırılmazlık 2, kırılmazlık 1, verimlilik 1. Onar ve büyü taşı lazım. Onarma ve büyü taşı. Onarma ve büyü kaldırma. Heh, bu. Kötü büyü geldiği için değiştireceğiz. Mesela bunda büyü var. Çakmağa da büyü basamıyoruz. Eklem bacakların kıyameti çarp 1. Yok. Bir dakika, şunu az daha aşağı alacağım.
Verimlilik 2, verimlilik 1, verimlilik 1. Yok aga, verimlilik 1 veya 2 değil. 3 gelirse çok mutlu olurum. Kırılmazlık, verimlilik 2. Mecburiyetten bastım ben verimlilik 2'yi. Aga şimdi envanterimiz çok karışık olacak. Bir gereksiz, hiçbir haltıma yaramayacak şeyleri boşaltayım. Şimdi şeker kamışlarını bir kağıda dönüştürelim. Böyleydi herhalde. Heh, kağıda dönüştürelim. Bundan da şeker yapayım. Koyuncuğum. Açıp açıp durma lan. Şimdi bunlarla hepsiyle kitap yapacağım. Koskoca o kadar şeyden 24 tane kitap çıkıyor ya. Bir koltuktaki oturma pozisyonumu değiştirdim. Umarım odun bitmiştir, evet. Kitap yetmez sonrasına. Aga bu bir işe yaramayacak. Mecburen kitap olarak aldık. Doğru lan, onun büyüsü var. Kitap. Keskinlik 3, delme 1, koruma 1. Orada kalsın. Yumuşak düşüş, ateş koruması, verimlilik 1. Normal bir kitap. Güç 1. Atlaç koruması çarpı 3. Keskinlik 3 de var. Tamamdır. İyi şeyler gelmeye başladı. Ben şimdi gidip birçok koyunları çiftleştireceğim yine. Yer misiniz? Yersiniz. Adayı bir gidin.
Salak koyun. Koyunu başka bir yere taşıyana kadar 3. Bir tane daha kitaplık yapabiliyor muyum? Evet, yapabiliyorum. Zırhımı büyüleyeceğim. Şimdi sadece botu takacağım. Şimdi zırhımı büyüleyeceğim. Yok ya da ben sıfırdan bir set dizmeliyim. Bu set rahmetli. Ciddi ciddi söylüyorum, bunu yaptım. Pantolon ve bot. Yok. Demir, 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 demir. Pantolon ve kask. Şimdi sizi aşağı kaldıracağım. Host lan o sıfır. Şurada da bir demir setim var. Evet. Koruma 3. Çok iyi aga. Koruma 3. Ateş koruması, atılan cisim koruması. Hadi bir de ateş koruması. Çok iyiyim. Ama olsun, daha hala Nether işlerim bitmedi. Nether'da yapacağım daha çok fazla iş var. Evet be. Ben bu işlerden kurtulana kadar keskinlik 3. Bir tane de elmas kılıç mı yapsam? Yok, yapmayayım. Uyuyalım. Aga, iyi durumdayız. Çok iyi. Bu iyi durumdan düşmek istemiyorsak da iyi bir şekilde Nether'a gideceğiz ve orayı fethedeceğiz. Elimizde koruma 3 ve kırılmazlık. Ateş koruması, koruma 3. Koruma 3, kırılmazlık nasıl geldi ona? Galiba iki tane şey vardı. Şu keskinlik kalsın. Örsüm yok şu an. Bir daha gidelim ve koyunları çiftleştirelim.
Büyü. Büyü lan. Çıkma. Hay. Verimlilik, çarp, servet, keskinlik. Balta nereye gitti lan? Ciddi ciddi söylüyorum. Balta nereye gitti aga? Aa, nereye gitti? Boş ver. Kaç tane balta var? Verimlilik, keskinlik 2, onu aldım. Tamamdır. Bu bölüm daha ne yapabilirim? Biri var, o var, bu var. Kağıdım bitti mi? Ha, ben kağıtlarımı, bir tane kağıt. Ha, burada herhalde bitti kağıt. Bir tane kağıt Beyza'dan aldım. Kemik, kemik, kemik. Kemikleri kullanacağım bu iş için. Koca sahil şeridini çekil. Arkadaşlar, ben bu kısmı kesip